Arkadaşlar merhaba. Şimdi size DFA'yı ve DFA ile ilgili birkaç tane notumu anlatacağım. Daha sonra DFA ile ilgili bir soru çözeceğim. Şimdi ilk olarak DFA dediğimiz şey Deterministic Finite Automata diyedir açılımı. Determinizm ise şudur. Bütün detayları bildiğimiz zaman her şeyi hesaplayabiliriz. Bir makinenin deterministik olması için tüm state'lerde tüm çıkışlar olması lazım. Outgoing deniyor bu çıkışlara da. Mesela 25 cent ile geçişi onaylanacak bir kapı var diyelim elimizde. Otobanlardaki geçiş kapıları önceden otomata şeklindeydi. Para atıyordu, kapı öyle açılıyordu gibi düşünelim. Mesela ben 5 tane 5 kuruş da atabilirim. 2 tane 10 kuruş, bir tane 5 kuruş da atabilirim. Sadece bir tane 25 kuruş da atabilirim. Bu şekilde bir sürü kombinasyonu var bunun. Bir otomatanın deterministik olması için her state'te hem 5'e hem 10'a hem de 25'e çıkışının olması gerekiyor. Ama NFA'da böyle bir durum yok. NFA'da sadece işimize yarayanları yazsak olur. Mesela NFA'da 25'de onaylıyor ya. Bu şekilde buraya 25 yazıp accept'e gidebiliriz. Burada 5'i de görmezden geldik, 10'u da görmezden geldik. Ama deterministikte her state için tüm çıkışların olması zorunludur. Onun dışında final state birden fazla olabilir ama start state sadece bir adet olmalı. Bu şekilde. Şimdi de burada böyle bir örneğimiz var. Bunu çözelim. V elemanıdır 0 ve 1 kümesinin demiş. W yani has a for, one in the third position from the left. Yani soldan 3. pozisyonda 1 olan tüm stringleri kabul eden bir DFA yazmamız isteniyor arkadaşlar bizden. Şöyle gelelim. Şöyle yazıyorum bunu. Şimdi bu benim initial state'im olsun. Bu da benim final state'im olsun. Şimdi 0 da gelirse 1 de gelirse benim için fark etmesin. Böyle buradan geçsin. Soldan üçüncünün 1 olması gerekiyormuş. Bu da 0 da olabilir. 1 de olabilir. Ama burada 1 olması gerekiyor. Buradan sonra istediği kadar 0 da olabilir. 1 de olabilir. Buradan 0 gelirse reject'e geçer. Bakın işte DF olduğu için buradaki 0'ı da yazmamız gerekiyor. Eğer NF olsaydı bunu yazma, direkt accept'e gidenlerle ilgilenebilirdik. Daha sonra 0 da gelse 1 de gelse böyle daha iyi görünebilmesi açısından bunu üste alayım. Şu şekilde. Şimdi third position from the left. Soldan üçüncünün 1 olması gerekiyormuş. Bir çalıştıralım, test edelim.
Bunun accept olması lazım. Bu olmaz. Bunun da accept olması lazım. Bunun da accept olması lazım. Bunun da. Daha sonra reject'leri yapıyorum. Bunlar da reject. Buranın ve altının reject, üstlerinin accept olması lazım. Aynen öyle. Doğru. Şimdi arkadaşlar, adım adım tekrar bir üstünden geçeyim bunu. Güzelce bir anlatayım tekrardan. Şimdi bizim elimizde bir alfabe var. Şunu yeni diyelim, kaydetme diyelim. Şimdi bizim elimizde bir alfabe var, bir string var. Benim istediğim tek şey soldan üçüncünün bir olması. Bunun bir olması. Benim için diğerlerinin hiçbir önemi yok. Burada istediğimiz durum bu. Şimdi burada baktığımız zaman şimdi bu birinci. İstediği olabilir. Bizim için önemli değil. Bu da ikinci. Bu da istediği olabilir. İşte bu üçüncü. Bunun bizim için bir olması gerekiyor. Tek bizim istediğimiz durum bu. Buradan sonra da istediği kadar 0 veya 1 yazabilir. Burada da 0 yazılırsa reject'e gider. DFA olduğu için bunu yazdık demiştik. Son olarak bir de step by state bakalım. Mesela diyelim ki 0, 1, 1, 0, 0, 0. Şu şekilde bakalım. Bakın arkadaşlar, ilkinin 0 ya da 1 olması bizim için önemli değil. İkincinin 0 veya 1 olması bizim için önemli değil. Bu 1 olmak zorunda. Accept'e gitti. Bundan sonra istediği kadar 0 veya 1 alabilir. Biz accept'i sağladık, onayladık. Bir de reject'i yapalım. Step by state. Mesela bu da reject olacak. Bakın, ilkinin 0 veya 1 olması önemli değil. İkincinin 0 veya 1 olması önemli değil. Ama üçüncü 1 olmak zorunda. 0'a giderse reject state'e gider. Burada 0 veya 1 istediği kadar alabilir ama accept'e gitmeyecek. Bu da reject state'imde. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar.